Edirne'de Bulgaristan sınırında çıkan orman yangını söndürüldü. Merkeze bağlı Hatip ve Suakacağı köyleri arasında sınır hattındaki ormanlık alanda henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. Yangın sınırın diğer tarafına da sıçradı. Durumun bildirilmesi üzerine bölgeye Edirne Orman İşletme Müdürlüğü ekipleri sevk edildi.
Yerden indir, yere indir. İndir, indir. İndir otuz santim daha. otuz santim daha.
Kırklareli Orman İşletme Müdürlüğü ve Edirne Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekiplerinin de destek verdiği söndürme çalışmalarında iki dozer ve bir helikopterde görev aldı. Yangın ekiplerin yaklaşık üç saatlik çalışması sonrası söndürüldü.